Ee, bu buramı önce yumruklarla sonra beni e, betonun üstüne yat yatırıp tekme vurup dişimi kırdı. Burayı bir haftadır şişkindir. Bir şey yiyemiyorum. Dişim kırık. Zaten hastane raporları vardır. on beş sıfır dört iki bin on dokuz tarihinden Ergani ilçemizden Diyarbakır ilimize doğru e, Ergani e, yolcu dolmuş ile geliyordum. E, deve geçidinin e, orada polis e, kontrolüne denk geldik. Kimlik G B T'leri, e, G B T'leri sorgulama için kimlikleri topladılar. Kimliğimi verdim. Kimliğimi verdim sonra e, kimliğin önce benim ile yanımdaki olan arkadaşın e, kimliğin G B T'sini vurdular. E, G B T'sini e, vurdular. E, böyle e, dikkatle içeri bakarak bana baktı. Polis memurun diğer arkadaşı ise e, diğer e, arkadaşların, dolmuşun içindeki diğer arkadaşların kimliğini topladı. O e, kimlikleri toplandıktan sonra arkadaş, arkadaşın yanına geldi. İ-, iki polis memuru kendilerine bir şeyler söylediler kendi aralarında. Kimlik ve G B T'leri e, bittiğinden sonra e, bana e, aşağı in dediler. Zaten olay yerinde kamera, devletin kameraları da vardır. Ben de e, aşağı indim. Dedim memur bey hayır dedim, bir sıkıntım var. Dedi senin kimliğin sa-, sahtedir dediler. Ben dedim benim kimliğim sahte değil dedim. Ben cezaevi hükümlüsüyüm. Ben e, şu anda e, adli e, kontrol şartıyla tahliye olmuşum. Haftanın iki günü Bağlar Polis Karakolu'na gidip imza veriyorum. Benim kimliğim saat saate değil. Bana dediler ki gel dedi, e, onların e, yol kenarında yaptığı bir kulübeler var, oturduğu kulübeler var dedi, oraya gidelim. Ben de onlarla birlikte oraya gittim. Orada benim e, kimliğim, e, kimliğim e, sorgu, sorgulamasını yaptılar. E, polis memuru e, bir tanesi dışarı çıktı. E, bir polis memuru yanında bir, orada bir bayan, bir de bir emniyet bekçisi vardı kulübenin içinde. Polis memuru bana dedi ki Mahmut dedi, e, senin kaç tane çocuğun var? Dedim resmiyette çocuklarım yoktur dedim. Kaç kardeşsiniz dedi. Dedim e, altı erkek, üç tane kız, e, bir tane vefat etmiş, diğerleri sağ dedim. Ee, anam babam dedim, babam geçen sene Şubat'ın yirmi altısında vefat etmiştir, anam sağdır. Tamam dedi ki elinde bir elinde telefonla oynayıp e, bu sorular ben, bende soruyordu. E, sonra e, bana dedi Mahmut dedi amcanın adı nedir? Dedim hangi amcam adı? Dedi herhangi bir amcan.
Büyük amcam aklıma geldi. Dedim amcam adı, büyük amcam adı Hüseyin'dir. Teyzen adı ne dedi? Dilşah'dır dedim. Halan adı nedir dedim. Dedim Zeynep'tir. Kalktı orada kendi cep telefonuyla merkezi aradı. Karakolu aradı. Karakol dedi ki demek karakolda e, şansın e, doğru söyle, e, cevapları doğru olduğunu e, kendisine söyledim. Bana dedi Mahmut dedi hem senin kimliğin sahtedir dedi. Hem de dedi senin sicilinden dedi kayıtların adli e, suçlarda kayıtların e, vardır dedi. Ben de dedim Mahmur Bey dedim e, benim kimliğim sahteyse ben Mahmut Erdoğan demek ki değilim. Ama eğer e, sicilde kayıtlarım varsa demek ki e, kimliğim doğrudur ama siciller doğrudur. Zaten siciller ben kendim size dedim ki ben e, adli, e, adli suçtan ceza cezaevine girmişim ve şu anda denetime, denetimde olduğumu ben kendim zaten söylüyorum. Bana kes lan dedi. Ben de dedim bana bu kelime söyleme hakkın yoktur dedi. Yani e, aza getirilmeyecek daha hakaretler bana e, yaptı. Ben de dedim bu tür şeyler dedim söyleme hakkın yoktur. Bu işin adı dedim e, yasal işlemdir. Kimliğim sahte de olabilir dedim. Ama bu e, işin adı dedim e, tehdit e, e, lan e, kelimesi hakaret etme e, etme etmek değil. Dedim şimdiye kadar bende sordu, sorduğun soruları e, cevabını verdim ve bundan sonra bana e, hiç soru sorma. Ben cevap da vermeyeceğim. E, savcıya bildir. E, gözaltına mı alıyorsun? E, parmağı izine mi gönderiyorsun? Ne yapıyorsan yap. Bana dedi öyle mi dedim. Öyle. E, ondan sonra yumruklarla bana girişti. E, e, dişimi kırdı. Beni betonun üstünde yat, yatırdı. Dişimi kırdı. Dişim de oradan şey diyor zaten e, dişimi kırdı. Beton üstüne yatırdı. Ters kelemçe yaptı. Yani e, ters kelemçemde ben yani defalarca kelemçe polisler tarafından yani gözaltına alındığım dönem kelemçeler nasıl olduğunu biliyorum. Bu sonuna kadar e, kelemçeyi sıkıştırdı. Zaten şeyde de e, e, hastaneye gittiğimizde bu raporun içinde de bu var. E, olay bundan ibaretti. Karakola gittik. Karakolda tutanakları falan tutturduk. Tutanaklarımız da buradadır. E, biz bu yasal işlemlerini, iş, işlemlerini yaptık. E, bana yapılan haksızlıkları e, devlet büyüklerime haberdar etmek istiyorum. Ve e, bu şansın e, bana yaptığı hakaret dişimi kırdı, bana hakaret etti. Ağzına gelmeyecek şeyleri söyledi. E, dişim kırıldı. Bir, bir haftadır ne bir şey yiyebiliyorum ne bir şey içebiliyorum. on gündür e, e, benim kimliğim de e, Karakoldadır. Ben kimliksiz geziyorum. Herhangi bir işlemlerimi yapamıyorum. E, ayın e, on altısında, dördüncü ayın on altısında benim beşinci e, beş, beşinci e, Asya'da mahkemem vardı, duruşmam vardı. Adliyeye gittim. Kimliğim olmadığı için beni içeriye almadılar. Ben şu anda mağdur durumdayım. Ben e, devlet büyüklerimi haberdar etmek istiyorum. Benim e, hakkımı e, aramalarını talepten bulunuyorum. Zaten adli süreç devam ediyor. Ayrıca e, yani doksanlı yılları gördük. E, ne işkenceler olduğunu e, yaşadık. doksanlı yıllar geride kaldı. E, Türkiye şu anda yirmi birinci yüzyılından yaşamaktadır. Yani polisler elini kolunu sollayarak insanlara işkence yapmak. Yani kimliğim sahte de ben açık ve net diyorum. Kimliğim parmak izinin, izin parmak izlerinin sonucunda kimliğim sahte olmadığını ortaya çıkmıştır. Şayet kimliğim sahte olsa, diyelim ki kimliğim sahte olsa da bile, yani bu işin adı e, dövmek, hakaret, diş kırmak değildir. Bu işin adı yasal işlemdir. Yasal işlem yapıp e, görevli e, mercilere bildirip yasal işlem başlatmaktır. E, bunların, e, polislerin bunları yani bana yapma hakları yoktur.